Değerli izleyicilerim merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Karamel Yapım imzasını taşıyan bölümleriyle yayın hayatına Türkçemizde devam eden sevilen dizimiz Emanet dizisinin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri siz değerli izleyicilerim için özel olarak topladık. Umarız topladığımız karelerin hepsini beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Sizler de diziyle ilgili sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız YouTube kanalımı mutlaka izlemelisiniz arkadaşlar. Kanalımızdaki videolarımızı beğendiğiniz için, bizlere destek olduğunuz için hepinize teşekkür ediyoruz arkadaşlar. İyi ki varsınız değerli izleyicilerim. Umarım her zaman bizimle kalırsınız. Hoşça kalın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda yeniden görüşmek dileğiyle.